Benim telefon yine kafayı yedi. Son videom nerede duraklatıldı bilmiyorum. Ee, Çengelköy'den tekrar devam ediyoruz. Ay, video duraklatılmış haberim yok. Yani bitirmiş, dosyalar dolu diyor. Sumakta kalmıştım. Bir baktım video çekmiyor beni. <laughs> Kendi kendime konuşmuşum. Emme ne kadar konuştum bilmiyorum vallahi. Kahve ismi de hoş, görüntüsü de hoş, kokusu bambaşka. Çok güzel. Adamlar çalışıyor be. Minnacık minnacık şişelere yağlar yapmışlar. Ana ben vallahi durdurmuşum, boşuna konuştum.
Hadi ya.
<laughs> Yemin ederim.
Aa.
Şimdi e, ne gel gel. Bu taşları gel canım benim.
Şu taşları bir anlatsanız da tam anlasak.
Neymiş bunlar?
Aha haritası var ya.
Şey şifa, doğal enerji taşları.
Bunlar.
Bunların hepsinin özel özellikleri var. Ama amatist'in özelliği doğal enerji taşıdır.
Hı.
Kraliyet ailesinin taşı diye de geçer.
Hı hı.
Kan dolaşımını düzenlemede, cilt sıkılaşmada e, çok etkilidir.
Hangisi, mavi mi? Bu şey mi? Ha şu.
E, o anlamda hem cilt
Şunlar ne?
En iyi marka.
sıkılaşması, dolaşım bozukluklarında çok etkili.
Endo.
Özellikle dolapta bekletip soğuk uygulama yaptığınızda e, cilt için çok faydalı oluyor.
Herhalde yukarı çekiyor cildi.
Fiyatları ne kadardır?
Tabii.
E, mavisi ne işe yarıyor?
Fiyatları ne kadardır bunun?
Turkuaz taşı, o da inanç taşı diye geçiyor. Her taşın bir özelliği var.
Ha.
Ha ciltte etkisi aynı ama taşın kendi özelliği var.
Ha, maneviyatı güçlendiriyor sanıyorum.
Tabii.
Şu kahverengiler ne işe yarıyor?
Kaplan gözü gücü kuvveti simgeliyor.
Hı.
Yeşim taşı şu anda yok ama iyileştirici.
Yok burada. Ha.
Ee, pembe kuars mutluluk ve sevgi taşı.
Pembe var. Evet, o da evet sevgi taşı aynen.
Hı hı.
Fiyatları nedir onu öğrenelim.
Ee, ametist yüz doksan beş, e, turkuaz taşı yüz on lira, kaplan gözü yüz elli, e, pembe kuars yüz yirmi, yeşim taşı kırk dokuz.
Bu ne alıyor demişti?
Ha.
Ha bu aha burada yazıyor canım, turkuaz inanç
Enerji mi veriyor?
Hı.
taşıymış.
Hı hı.
Bak
Ha, inanç taşı.
Bu inanç şu özellikle dolaba konduğu zaman buzdolabına koyun dedi.
kaşları kaldırırmış. İnce çizgileri yok edermiş.
Bunu soğuk olarak uygulayın.
Hı.
Vücut hani yüz hatlarını yukarı
Kırışıklıkları
Aha.
çekiyormuş.
pürüzsüzleştirirmiş.
Hı hı.
E, gülümseme çizgilerini yumuşatırmış.
Güzelmiş onlar.
Cildi sıkılaştırırmış. Canım benim, e, bu taşlar tamam işe yarıyor da taş kalplileri ne yapacağız?
Onlara bir çare yok aşkım ya.
Yok işte.
Onları Allah'a havale ediyoruz.
<laughs> Ya.
Aynen.
Onları onlardan uzak durursak eğer bu taşlara hiç gerek kalmaz.
Aynen. Uzak duracağız. Aynen <laughs> kalmaz. Ama yine de yüz için bunu tercih ederim. İleride gelip alırım bundan. <laughs> Da alamayacağım.
Bir de dolaba <laughs> bir de dolaba koy diyor. Soğuduğu zaman daha iyiymiş.
Tamam, taş çok dışarılarda, koy dolaba soğuk soğuk böyle sürtersin. Bunlar da fitile benziyor.
<laughs> Evet.
Şekli.
Güzel.
Güzel. Evet, Nurişim alışverişini yaptı.
Onları da ben aldım.
İkisini de sen al. İyi günler, hayırlı işler.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Hayırlı işler, bol güneşler.
Nuriş'in poşetlerini aldık, gidiyoruz.
Kolay gelsin. Semiha Kani. Takip ederseniz sevinirim.
Takip edin YouTube'a.
Şu
Seni hemen bakıyorsun.
Ben alayım bunları.
YouTube'dayım, YouTube'da.
Bir daha gelişte gene geleceğim, haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.
Buradan da çıkış var. Aa, vallahi acıktık, karnımızı doyuralım.
Ha iki kapı.
Musti bana sipariş verdi. Emme. Ay.
Ay evet.
Resim çok güzel, çok anlamlı. Ekmekler harika. Evet, karşıya geçeceğiz. Motorlu geliyor. Bize yol veriyor. Yol verdi.
Efendim, götürebilirsiniz.
Teşekkürler. Evet. E, kokoreç yiyeceğiz yine. Ana midyeler bitmiş ya. Kolay gelsin. Evet. Üç yarım istiyoruz.
Burasıydı.
Paket mi oldu?
Evet, paket olsun, orada yeriz.
Hı hı.
Çınar altında yiyelim.
Tamam.
Oraya yiyecek götürebiliyorsunuz ama içecek götüremiyorsunuz. İçeceği bizden alacaksınız diyorlar.
Nereye?
Ağır ağır.
Dengele.
Mis gibi kokuyor, mis gibi.
Tamam.
Geldi mi koku, geldi mi?
Şu sandalye bunların mı?
Kokoreç. Ko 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 ko.
Oturacağım şuraya.
Otur otur gelin.
Söylesene şarkıyı.
Nerede? Orada.
İçeri otur abla, içerisi senin abla. İçeri otur.
Ha, içerisi.
Dur bekleyelim o zaman içeride.
Sen geç içeri aşkım.
Hadi otursun.
Tamam, sen otur dinlen.
Usta, ikisinin tuzu bol olsun, bir tanesininki normal olsun.
Musti'ye de alsana gülüm.
Musti yemiyor gülüm, o kahvaltı etmiş. Evet, dışarı çıktık.
Sigaran yoksa al buradan.
Bak bakın bakın, baloncu tanıdı beni bakın. <laughs> <laughs> Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. <laughs> Ha geçelim geçelim ha sağ ol. Kardeşim benim nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sen nasılsın ablacığım?
Dedim ki baloncumuz tanıdı beni dedim. Bakın bakın çağırıyor dedim.
Merhabalar.
İzledin mi videomuzu?
Herkese selam olsun. Tabii ki izledim.
Teşekkür ederim. Yorum yazdın mı?
Yorum tabii ki.
Vallahi.
Aha.
Aa, teşekkür ederim.
Yorum değil, beğeni. Beğeni yaptım. Yoruma giremiyorum.
Aa, ben de diyorum ki yorumu niye?
E, yorum değil, yok. Ben şey yaptım.
Oturum mu aç diyor.
Oturum açtım.
Ha, anladım.
Hatta şimdi yap, hemen hepsine yorum yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yapacağım yani, biliyorsun.
Tamam sağ ol. Hani balonun ha?
Sen de sağ ol. Ana burada balon.
Bunu da mı sen satıyorsun?
Bunu da ben satıyorum.
Ha tamam alırız senden maske.
İkisini de ben satıyorum.
Şey büfe nerede burada gülüm?
İleride şurası bir salon.
Tamam. Az oraya gidip geleceğim.
Gel bir benim o işimi bir hallet benim abla.
Semoş.
Tamam.
Sana...
Ha ne gülüm sen ne?
Tamam hallettim.
Ne? Ha oturum mu açtın?
Buldum. Buldum şimdi.
Ha tamam süpersin.
Tamam. Şimdi hemen yorum, yorum da yapıyorum.
Tamam çok teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim abla.
Tamam. Gel çay ikram edeyim sana.
Sağ ol, ben tezgahtayım ya.
Vallahi.
Dönüşte gel maske.
Tamam.
Balon.
Tamam.
Saygılar.
Uğrayacağım tamam sağ ol. Nurişler gitmiş. Mustafa'yı bulmamız lazım gel. Musti burada. Çınaraltı. Şu koca çınarın boynu bükülmüş. Hangi fırtınadan, hangi rüzgardan. Musti, Musti, Musti. Ha, oradaymış. Pakize oradaymış. Aa, unuttum ya. Hey. <laughs> Tam bay bay yapıyordu. Kaçırdım. Gelin kızlar. Gelin bakalım. Oturun.
Ben denize karşı oldum.
Tamam. Şimdi e, dediğim gibi buraya yiyecek getirebiliyorsunuz, içecek getiremiyorsunuz. Yani e, o kadar da olsun. <clears throat> Kızlar ne içeriz?
Çay içeriz.
Kokoreçle.
Yine meyve suyu iç.
Otur aşkım gel.
Meyve suyu isterseniz meyve suyu alın.
Yok ya.
Ne içelim? Fanta, kola. Kola alalım ya. Ne istiyorsunuz?
Tamam söyleriz bir şey. Evet, mutlu ana geldik. Tripodumu arabada unuttum. Tuzunu at dedik, adam hiç atmamış tuz. Yok mu acaba tuz?
Boşuna kira veriyorum.
Var.
Kira.
Tuzumuz var mı?
Tamam şu var mı?
Kola da alabilir miyim? İçecek alalım. Bir kola.
Üç tane kola mı?
Ha. Evet.
Üç kola tuzu önden hemen veriyorum.
Eğer demiş olur da demiş kalırsa hani şurada benim burada evim var size kira veriyorum. Ama kendisi kira İlerlerde bir yerde o Kemal Kemal Bey'in işte o mahallenin adı ne?
Manzara harika.
Evi bu taraftaydı. Evi de o tarafta. Kız kirada evi kendi de o tarafta.
Mi ya?
Şu an kiracı var mı?
Sıra geldi ham hama.
Belki işte şey kira kendini çıkarsın diye. Orası daha iyi. Otururum dedi. Oturmazsın dedi, otururum ben dedi. Neden otururum dediğini biliyorum. Çünkü evin yıkılacağına inanmıyor. Öyle bir şey olmayacağına inanmıyor. Yani öyle bir şey olmayacak. Ama gidip ben ondan nasıl şey ifade edeceğim? Sonuç ha. Böyle. Evet.
Deniz,
Var mıydı burada çay siparişi olan? Abla çay iki tane değil mi?
Merhaba.
Yine kandırıyorsun beni ha.
Pardon. Afiyet olsun.
Hı. Ya.
Sen var ya hep kandırıyorsun.
İşte ne güzel.
Ha?
Musluyup kahvaltı etti.
Babasının ceketini giymiş gibi.
Bir
Ha. O zaman oversize olmasa da neden M alacağına large al yeter. Oversize bu kadar.
Alican.
Onun böyle şapkası var burada.
Burası da giyecek.
Çirkin eğitim. İşine ihtiyacın yoksa. E tabii canım. Benim Zara'ydı. Ben, ben, ben sırt çantası. Ben ona razıydım. İki sene daha giyerdim. Sırt çantası. Ay yok, parçalanıp da giyerdim demiyorum. Sırt çantası olmasaydı en azından iki sene öyle parçalanırdı. Gene giyerdim. O salak gibi mecburiyetten maviden aldığım deri derimsi şey.
Ses kırk üç. Baloncuya yorum yerini gösterdik. Yazamıyormuş, bilmiyormuş.
O şeylerden becerilerden
Hemen yorum yazacağım dedi.
aslında onu tamir edebilirler
Bana da
Hı hı. Ben benimkini götürmüştüm ama adam dedi ben tamir ederim. Ama dedi görünmez bir şey yapamam. Omuzlarda çünkü şeyde muhtemelen senin o perukçuya gidiyordun ya,
Caner aldın mı gündüz dedi.
Aldım galiba.
kaynakçıya.
Gel.
Şarkısını tamam.
O caddenin hemen karşısında bir tane iş hanı var. Efes Çarşısı gibi bir şey.
Şimdi temizlik zamanı.
Neyse işte bu adam aşağıya inince altı
Bitti. Evet, çaylarımız geldi. Havacığım çay içmiyormuş. Aram yok dedi.
Çayla çok aram yok arkadaşlar.
Çayla, çayla Allah aşkına havacığım şimdi dürüst ol. Ne oldu da çayla aran yok? Yani çay ne yaptı? Seni yaktı mı çay? Sen ağzını mı yaktı çay?
Çarpıntı yapıyor aşkım çok içince.
Yok.
Ağzımı yak.
Ha, bağırsaklarına indi yaktı mı?
Evet yaktı.
Ciğerlerine indi yaktı mı? <laughs>
Biz iki çaycıyız. İki çaycı.
Ya ne güzel seni çay yakmış. Beni neler yaktı ya. Ya. <laughs> Ee, bu arada dişçiye ben de gittim arkadaşlar. Dedim ki dişçiye ben dedim böyle böyle videolar çekiyorum dişimle dedim dalga geçiyorlar. Benim ağzıma dedim ne yapabilirsin dedim. Kadın hissettim içim, içinden dedi ki ben senin ağzına çok güzel yaparım dedi de. Hani dışarı vurmadı, ne de olsa incinmeyeyim diye okumuş kadın. <laughs> Muhabbeti vardı ya bir ara. Dedi ki e, dişlerin gayet güzel dedi. E, anne dişin dedi, kıymetini bil dedi. E, dışından dedi bir böyle e, diş taşlarını falan alırız dedi. Çay, sigara işte. Evet dedim. Ondan sonra e, onları bir yapalım dedi, bakarız dedi. E, kadın diş çekme taraftarı asla değil. Hele anne dişi ise.
Değil, değil.
Ondan sonra e, eşim de ona gitti işte, eşim tavsiye etti. E, yani e, böyle bakalım, şurada bir mor dişim var. Mor rengi seviyorum ben aslında yani sevmeyenler.
Renk katıyor sana. <laughs> Sana Semoş'uma renk katıyor o mor diş.
Evet.
Ama harika bir dişçi.
Ondan sonra
Çok güler yüzlü, çok ilgileniyor gerçekten.
Nurişim de randevu aldı. Kaç ay sonra?
Fiyatı da dört beş ay sonra ki
Yavrum fiyat sana uygun, bize kazık.
e, ikinci ayın sonu gibi diyeyim.
<laughs>
Şubat'ın sonu gibi geleceğim. Gelmeye çalışacağım Mart'ın başında.
Şimdi Nurişim geldiğinde yaptıracaktı ama onun paralarını ben yediğim için arkadaşlar yaptıramadı.
<laughs>
Yani ben yedim onun paralarını. Burada yedik paralar. Yedim ben yedim paraları. Ben ben çok güzel para yerim.
Çatlasın, çatlasınlar.
Ya ekmek arasına koyuyorum böyle parayı. Aa, Nuriş'in kafasına da silah dayadım ha. Zorla yiyorum ben. İzin vermiyor aslında. Böyle durum arkadaşlar.
Hiç hiç öyle bir şey yok.
Şey beklemede kamera da şimdi ondan öyle konuşuyorum.
Hiç öyle kesinlikle <laughs>
Ha. Silah dayıyoruz kafasına. Ormanın içindeyiz nasılsa. Dağ başındayız ha.
kesin, kesinlikle öyle bir şey yok.
Diyorum senin.
Ee, ben zaten yalnız da gitsem bu zevki alamayacaktım. İstanbul'u yıllardır görmek istiyordum. Hele Semoş'umu daha çok görmek istiyordum. Harika bir yer. Şu an e, seyretmeye doyamıyorum. Çengelköy'de çok harika. Beykoz'da. İzmir'e zaten yıllardır gidiyorum. Bu sabah da canlı yayında söyledim. Yıllardır gidiyorum İzmir'e. Ee, burası çok güzel, harika bir yer.
Yani Nuriş diyor ki güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Vermez olaydım diyor.
Yok.
Paramı görmez olaydım.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok kesinlikle.
Merhaba, YouTube'dayım. <laughs> E tabi konser veriyoruz. Bayanların dikkatini çekti. YouTube Semiha Kani. E, böyle arkadaşlar. E, işte güzel güzel vakit geçiriyoruz.
Çok güzel.
Nuriş'ime sık sık soruyorum. Sıkıldın mı? Sıkıyor muyum?
Yok kes, kesinlikle kesinlikle.
Ee, o da her zamanki gibi kesinlikle diyor.
Kesinlikle.
Bir an önce gitsem de paralarımı kurtarsam diyor içinden.
Yok ya, öyle öyle bir şey yok, asla öyle bir şey yok.
Aşkım onlara diyorum ben ya.
Boş ver, öyle bir şey yok.
Alican mutlu musun?
Mutluyum öğretmenim.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Son yuvanda mutlu olsun.
Ama e, gerçekten kendine geldin mi şurada bir haftadan beri?
Gerisini bilmiyorum.
Aynen. Kendimi buldum.
Gerçekten.
Semiha Kani'nin yanında kendimi buldum arkadaşlar.
Bak e, Sem, Sem, Semoş, e, Semoş'um gerçekten çok kötü bunalımdaydı. Bir mesaj aldık. Ben de şahidim, dinledim.
Hava yani hava.
Hava havadan için e, o kadar bir çaresizdi. Onu böyle çukurdan çık çekti çıkardı. Çekti çıkardı. E, neşesi yerine geldi.
Bakalım bekliyoruz. Hava beni ne zaman o çukura atmaya çalışacak?
Hav- Hava o, o çukura atmaya çalışırsan karşında beni bulursun, haberin olsun.
<laughs>
Ben asla ihanet etmem.
Karşında beni bulursun artık.
Ben sevdiklerime asla ihanet etmem.
<laughs> Bundan sonra.
Ben çünkü yürekten
Sakın.
Ah bebeğim herkes seviyordu canım benim.
seviyorum. Yok, onlar dilde seviyormuş.
<laughs>
Ben yürekten, kalpten seviyorum.
Kesinlikle öyle bir şey.
Kalpten sevdiğim, sevdiğim insana canımı veririm. Yemin ederim.
Nerede İstanbul'un e, yani en e, uç köşesine bile kaçsan arar bulurum seni. <laughs> Mahvederim.
Arar bulurum izini. Sen sen beni biliyor musun? Sana neler edeceğim hava. Sana neler edeceğim hava. Bunları fitil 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 fitil.
Sen bana, sen bana gül atarsın aşkım. Yüreğini açarsın, gül atarsın. Sen asla kötü olamazsın.
İnşallah o gülün dikenleri benim şeyime batmaz.
Sırtına batmaz de.
<laughs>
<laughs> Ellerine batmaz, sırtına batmaz.
Ha, aynen. Ya. Ay işte böyle e, eve uğradım arkadaşlar. E, ev gerçekten batmış. E, belki bilmiyorum sonuna eklerim görüntüleri. Ekleyebilirsem telefonum kafayı hakikaten yedi bu aralar. Ya sıkıntılar bitmiyor yani bitmiyor. Ee, bir patlak veriyoruz her zaman. Telefonun kötü başı oynadı yani ama iyi dayandı yine. Bana vallahi hakkını da helal etsin telefonum bozulursa. Video falan atmazsam bilin ki e, telefonum bozulmuştur.
E, o, o görüntüleri ekleyebilirsem videomun sonuna ekleyeceğim. E, sular kesikti. Kaynım e, üst katta çalışmalar yapıyormuş. O yüzden suyu kesmek zorunda kalmışlar. Biz de çalışma yapamadık o yüzden. E, annemin evinde tadilat var yani. Böyle e, Çiğdem'i de ayaküstü gördük. Aracele uğradım çıktım. E, uğrayamadım onlara da.
Randevuya yetişmemiz gerekliydi.
Çünkü randevusu vardı Nurişim'in. İşte ben de dişimi gösterdim gerçekten. Böyle e, şimdilik bizden bu kadar. E, görüşmek üzere diyorum. E,
Öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
ondan sonra e, yaşantılarımızdan işte söylentiler, görüntüler arkadaşlar.
Bol bol yorum paylaşın Semoş'um. Aynen.
Sizler anlıyorsunuz beni. Anlamayanlar da uyduruyor. <laughs> Ha, seni göstermedim yavrum, onlar anladılar. Uyduruyor dedim ya. Ha, illa işaret mi edeyim sana? Ortamdayız ha, kalabalık burası.
Çok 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 tatım.
Bak. Bakın.
Çok tatım yani söylenenlere boş ver.
Ya. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Benim değerli canlılarım için bana lütfen destek verin arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Her şey gönlümüzce olsun.
Her şey gönlünüzce olsun.